Günaydın arkadaşlar. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuza da hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu ya da başlangıcı şöyle olacak ki eşim Güzelyurt Kaza Mahkemesi'nde ve orada bir arkadaşında pozitif vaka çıkmış. Tahminim bizde yoktur. Çünkü Ümit ayın 8'inden beri, 8'inde miydi Ümit? Ama daha 8'inde başlıyorsa daha erken, Cuma'dan. Bugün Cuma, geçen Cuma'dan beri, yani Cuma günü en son işe gitti, öyle söyleyelim. En kolay o. Bugün 8. gündür eşim evde. Aslında teste de gitmememiz gerekiyor ama olsun dedik. Belki bir sıkıntı vardır dedik. Köpek kediyi kovaladı. Belki bir sıkıntı vardır. Bize de gidin dediler, yapmadık. Allah korusun. Ola ki olur, olmaz diyoruz. Bir yerden bir şey çıkar. Niye yapmadık demeyelim, haberimiz oldu. Dün Sevil ablayı ziyarete gitmiştik. Akşamı bize haber verdi. Sevil ablamız da emekli oldu. Yani insan bir şeyleri bilmek zorunda. Evet, sırf da tam da bu yüzden bilmek zorunda. Olmadığımızı bilmek zorundayız. Şimdi Ümit'i test yaptırmak için hastaneye götürüyorum. Pandemi merkezine. Onlar 9'da gidecekmiş. Ben daha geç götürmeye özen gösterdim. Çünkü bir merhaba bile olmasın. Şimdi orada gördüğün herkesten, görmediğin herkesten, tanıdığın herkesten uzak duracaksın. Ümit bazen mesafeyi unutuyor tanıdık birini görünce çünkü. Benim de iğnem var, aylık iğnem var. Gidip onu yaptıracağım. Bugün de hava çok güzel. Annemi de alacağım, geleceğim. Saat 11, 12-1 gibi ben kahvaltı yapıyorum. Hep beraber kahvaltı, öğlen yemeği bir şey yapıp yiyeceğiz. Ayrıca bugün dün akşam lahanalarımı haşladım, çekecektim, unuttum. Yaprak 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 ayırdım, lahanaları haşladım. Onlardan ya yaprak sarma, pardon, lahana sarması yapacağım. Unutmasam kıyma da alacağım ama bunu kıymasız daha çok seviyorum ben. Bol limonlu. Dur bakalım nasıl yaparız. Al, burnunu kapat. Ha, kimliğin var içine, alacaksın tabii ki onu. Kapat. Biz teste gidelim bakalım. Benim de yapacaklar büyük bir ihtimal ama yapmazlarsa da sevinirim. Bir soralım, biz gerçekten mecburi miyiz değil miyiz?
Günaydın, kolay gelsin. Günaydın, kolay gelsin.
Test yaptıracaktık.
Evet.
Güzelyurt Kaza Mahkemesi burada ya, biz de aynı sebepten. Evet. Yani eşim izindeydi ama biz gene de geldik.
Ben benimkini nerede batırıyorum acaba?
Anne adresi ne sesini?
0542 881. Evet, Güzelyurt.
Güzel Kazı Mahkemesi gibi bilirsin.
Tamam. Güzelyurt.
Güzel ve Güzel Kazı Mahkemesi.
Tamam canım.
Çalıştığım yer. Çalıştığım yer.
Hatice Ertaner.
Ertaner, ayrı herhalde.
Evet. Yok, beraber Ertaner.
Eşinizin mi?
Evet. Bu ayrı ayrı yazdırdım zaten. Evet canım.
Kimlik numaranız?
25 02 1975.
Telefon aynı mı?
Yok. Ayrı ayrı gelsin de. Gerçi temiz çıkacağız diyoruz ama. Dediğim gibi geçen cuma izne ayrıldı. Pazartesi işe gitmedi diyelim. Ama evet, Allah korusun gene de.
Bir hayırlı.
Teşekkürler madem.
Bekleyen varsa alabiliriz.
Bu yandan koltuklarını, bu yandan, bu yandan, Ümit bu yandan. Yanına koy, koltuğa koy. Cama yaklaşacaksın canım. Maskeni indir. Hı, ağzını aç. Kapatma.
Burnuna geleceğim. Bir yerine giriyor. Tamamdır.
Geçmiş olsun. Burnunu kapatabildin artık maskeyle. Telefonunu da alabilin. Kalkabilin. Kimseye yaklaşma. Bir saniye. Seçimle bu iki etti zaten bize. Dedim. 6 saatten belli oluyordu. Teşekkürler.
Ay. Ümit gel. Evet, fikirlerini şimdi söyle bana. Nasıl korkuyordun, nasıl geçti? Gel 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 gel.
Bence korkmadım. Arkadaşlar Kıbrıs'a merhaba. Kıbrıs'a merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Pandemi sürecince
<laughs> Ümit, sadece ne hissettin onu söyle, diğerlerini değil.
bir şey hissetmedim.
Acımadı mı canım?
Yok, acaba ben vermedi.
Rahatsızlık vermedi mi? Beynini delmedi.
Yok.
Tamam, maskeni tak. Tamam işte, çok yanaşma, uzaktan dur. Arkadaşlar biz pandemi merkezinden çıktık. Orada görmüştük 012 değil mi Ümit? 012 plaka oradaydı. Şu anda yaklaştırdım size. Evet, en yakını aldığım bu kadar. Pandemi merkezinin önünde canlı yayın arabası ya da artık basından gördüğünüz gibi araçlar var. Personel var. Bir açıklama yapılacak. Nedir durum herhalde? Kameralar orada. Şu an havayı çekiyorum. Evet. Kameraman arkadaşlar, kameracılar orada. Basın orada. Bakan da orada. Bu konuyla ilgili veyahut da genel durumla ilgili sonuçta pazartesi günü eğitime başlanacak deniyor. Bununla ilgili bir basın toplantısı var. Tabii oraya girmemiz, o alana girmemiz sıkıntılıydı. Girmedik. Ben şu anda hastaneye gidiyorum. İğnemi yaptırmaya. Yan taraftan görmüşken çekeyim dedim. Biz zaten testlerimizi yaptırdık. Hastanede boş görünüyor. Şimdi 2 dakikada iğnemi yapıp çıkarım. Biraz hemşire beklemesi var gibi görünüyor bu işin sonunda. Başka da bir şey yok. İnşallah yerindedir onlardan. Hemşiremiz de geldi. Bu iş de çabuk olacak inşallah. 149 numaralı. Ümit. Tekrar söyleyeyim. Evet Ümit. Demincik canlı canlı hemen fikrini almak istedim. Ama çok kalabalıktı. Sen konsantre olamadın. Korkulan var mı yani? Herkesin anlattığı kadar korkulacak bir şey mi test?
Yok.
Yok. Ne hissettin sadece onu söyle. Ağzına soktu. O herkeste sıkıntı yok. Burnuna değdi. Biraz da kafanı geri çektin. Şimdi öbürüne sokacağım dedi. Onda da değdi. Refleks olarak geri çektim. Bu değil mi?
Evet.
Yani bana da çekme dedi. Çünkü birinde çekti, erken çektim <laughs> herhalde. Ama aldı alacağını farkında. İkincide çekmedim ama ister istemez insan şöyle yapıyor. Yani değdi. Orası hassas bir bölge. İkimiz de testimizi yaptırdık. Ben iğnemi de yaptırdım üstüne üstlük. Yürümemem gerekiyordu. Gördüğünüz gibi kapının önünde arabam. Arabanın içinde bekliyorum. Zaten yürümüyorum. Bu kadar yolu yürüyüp bekleyecektim bir şekilde.
Ay sıcak yaktı bizi. Yani kendine gülüyor musun? <laughs> Akşamdan sabaha heyecan yaptım. Ümit. Şimdi durup dururken test yaptıracağız diye. Hı? Bu mu?
Hı.
Esprili oldun, bu kadar mı oluyorsun? Ha? Ümit, neye benzettin bu işi?
Bir şey
Çocukken derlerdi ya, sinek ısırığı, sinek ısırığı ama bizim canımız çok yanardı aşıda, hatırlıyor musun?
Evet.
Hiç de sinek ısırığı gibi <laughs> olmaz derdik. Peki bu sinek ısırığından fazla mı az mı?
Az.
<laughs> En azından öyle. Oh kuzum hastanede arabası. Araba ne, bisiklet sürür. Araba var canım, dikkat et buralarda, tamam. Araba var, dikkat et. Yani bisiklete burada sakıncalı ya. Evet arkadaşlar, bir tane kırım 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 yapan ergenimiz var. Çayın. İstemedin mi?
İstedim.
Verin mi? Bitirdin mi? Hiç kalır mı? Düzgün değil ama tabağın içindeki.
Tamam, merak etme.
Böyle. Onun keyfi de burada. Kimse de yok zaten. Bu da benim eşimden keyfim. Ümit ve benim keyfim. O içeri pijamalarını giymeye gitti. Ben henüz üzerimi değiştirmedim. Güzel yurttan geldiğim gibi. Biz de burada bir keyif yapacağız. Bakalım. Cips ve bunları çok seviyoruz biz. Cips denir mi bunlar acaba? Bana göre cips. Bunları yiyeceğiz çayla beraber. Hadi bize afiyet olsun.
Güzelliği yoksa ben de bir şey bilmiyorum arkadaş.
Kış gelince sinekler ortalığa dökülür anne. Yazdan daha çok olur.
Niye?
Bilmiyorum. Çünkü sürekli kuytuya gelirler.
Rüzgardan.
Rüzgardan kaçarlar herhalde. Evet arkadaşlar. Çok büyük gibi görünse de aslında küçük bir çay bardağı. Gördüğünüz gibi parmağımın boyunda. Ben bunda kahve içiyorum ama yeşil çay için büyük, yani gece olunca büyük bir kupa çay içeyim, içim ısınsın dediğinde iki tane birden yeşil çay koymak zorunda kalıyorum. Çünkü tadı kaçıyor. Tadı kaçıyor, tadı değil.
Tadı Kıbrıslı.
Tadı kaçıyor. Sabah da içiyorum bazen. Akşam da 2 oldu, 3 oluyor. Çok aşırıya kaçmamak için ben de bu fincanı keşfettim. Bir bardak su içiyorum. Şimdi bundan içeceğim. İkinci, üçüncü gecede bu küçüklerle içiyorum. Ondan önceki gecelerde ikişer ikişer içiyordum. Şimdi bunu içeceğiz ve yatacağız.
Çamaşır makinesini hala kurmadım.
Buraya efendim kaça?
Her zamanki gibi kuracağım biraz sabaha.
Bire mi? Sabaha. Saat kaç şimdi? 10.
Bilmiyorum. Saat 10'u 20 geçiyor.
11, 12, 1, 2, 3, 4, 5.
5 tamam, 5 tamam.
Yani 6 defa basacağım.
Evet. Hayır. 7 defa basacaksın, 6 yazacak. Evet, böylelikle ertelemeli saati nasıl kurduğumuzu, nasıl hesapladığımızı bir tek Meral'in parmaklarına görmediniz. Evet arkadaşlar, umarım zevkle izlemişsinizdir. Dur kendime çevireyim de son konuşmamı öyle yapayım. Kendime çevirdim. Meral makineyi kurdu mu? Tabii ki hayır. Sadece hesabı yaptı. Hesabı kitabı yaptı. Şimdi kuracak. Evet arkadaşlar, umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Yorum da yapabilirsiniz. 3000 like. 4 gösteririm yine ya, ben bu işi 3000 like istiyorum arkadaşlar. 3000 like. Zafer'cim, çocuğum, oğlucum, seni de buradan öpüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Yarınki videolarda görüşmek üzere.